Yemek yapmaya başlayalım mı?
Olur, başlayalım. Bugün Yağmur bize yemek yapacakmış.
Ama yemeğim sürpriz.
Ne yapacaksın peki bize yemek?
Sürpriz.
Sürpriz mi olacak?
Evet.
E hadi bakalım o zaman. Sen bize yemek yap.
Hadi bakalım.
Çadırında da iki tane misafirim var galiba.
Evet. Onlar yemek.
Kim onlar?
Çilek ve çikolata.
Ay çok güzel de isimleri var. Hele çikolata bebeğe bayıldım.
Yemek yedik. Yemek yedik. Oturuyorlar, sohbet ediyorlar.
Onun kıyafetlerine bakabilir miyiz çikolata bebeğin?
Tabii ki.
Kim yaptı?
Şöyle ben yaptım.
Çok güzel.
Ve şöyle ona uygun bir tokası da var.
Tokasına da bakalım. Ay, fiyonklu toka yapmış. Çok güzel yapmış.
Hı hı.
Peki o zaman. Sen bize o zaman yemek yapmaya başla.
Haydi
Ben de o sırada Yağmur'un Barbie'li, veterinerli, ışıklı çadırını şöyle göstereyim arkadaşlara.
ben ilk şu... Ne?
Işığı kim taktı Yağmur çadırına?
Tabii ki ben.
Ya sen mi taktın Işığı?
Evet. Evet.
Baban takmadı mı? Babanla birlikte takmadın mı? Sanki ben öyle hatırlıyorum.
Yok.
İyi peki.
Şimdi bunu tencereye sıkalım. Evet. Sonrası da...
Ne, domates çorbası mı yapıyorsun bize?
Hayır. Meyve çorbası yapıyorum.
Meyve çorbası. Bize söylemiyor şu an ne yaptığını Yağmur.
Söyledim ama ağzımdan kaçırdım. Bence şu hoca şuradan şöyle çıkarsa.
Çadırındaki misafirlerine ne hazırlayacaksın? Onlar da sanki acıkmış.
Onlar yediler bayağı bir şey. Ben sonra siz geldiniz. Ay ben yanlış şey dedim. Tamam mı? Tamam. Şimdi bu kirlendi, yıkancıya atalım. Şimdi bakalım. Yani mis çok güzel kokuyor.
Pişiyor mu yemeklerin?
Hı? Şu anda açmadım.
Ben çok acıktım.
İçine biraz da şöyle çilek atayım. Bir tane çilek, bir tane şeftali. Bakayım o biraz kırıldı. Mis gibi oldu. Evet. Şimdi şöyle kasemize dökelim. Güzel olsun.
Evet, kaldı biraz. Onu da sonraya bırakırım. Bunu da...
Ya sanki çadırımız bizim biraz küçük değil mi Yağmur?
Evet.
Ama arkadaşlarımız videomuzu beğenip yorum yapıp like atarlarsa ilerleyen zamanlarda böyle daha büyük bir çadır alabiliriz. Öyle değil mi?
Evet. Gerçekten ben belki evden bir çadır alabilirim. Hem böyle asması falan kolay oldu.
Evet, bakarız.
Değil mi?
Babamıza söyleriz.
Evet, o da bize alır. Şimdi çok güzel koktu. Şu şurada kalsın. Şimdi onun için biraz süsleme yapalım. Şimdi gereken şey şuradan bal. Balı alalım.
Tatlı mı yapıyorsun?
Evet.
Söyleyecek misin bize ne yaptığını?
He, meyve tatlısı. Kalıba koydum ki şekillensin diye.
Anladım.
Ay çok ses çıktı. Kapatayım kapağını. Ay elim yapışmış. Şimdi bu tatlıyı biraz ısıtmaya gönderelim değil mi? Ama
Pişirecek misin fırında?
şöyle atalım. Tamam. Orada olsun. Biz şimdi size ne yapalım?
Bilmem. Çay mı yapabilirsin? İçecek hazırlayabilirsin.
Evet. Çay içelim. Bizim şeyimiz neredeydi anne?
Ama sanki o misafirlerin de orada bir şey bekliyorlar Yağmur.
Onlara ben yine veririm.
Bir ikramda bulunabilirsin onlara.
Evet. Çilek. Ay yoruldum konuşmaktan. Çilek yiyeyim, sana yemeğin geliyor. O çilek olduğu için çileği sever. Sana çikolata mı vereyim? Üzüm çikolata olur sana da. Üzümden çikolata al.
Yağmur, bir misafirin daha geldi burada.
Efendim. Aa merhaba.
Onu da alabilirsin evine.
Merhaba. Gel bakalım. Otur. Sana da ne vereyim? Bana da bal ver. Tamam. Balın kaşığı da. Al bakalım. Ben de yiyeyim. Yum yum yum. Ben de yiyeceğim. Tamam, herkes yiyorsa bir çaylara bakalım.
Benim yemeğim ne oldu?
Sen yemeği bakalım.
Beni aç bıraktın burada.
Tamam, şimdi bakalım. Çok güzel oldu. Şimdi nerede bizim bıçağımız? Burada.
Mutfak senin mutfak. Sen bileceksin.
Şimdi bakalım ne yapabiliriz. Bunu bir tabağa dökeyim. Şöyle.
Hı, çok güzel oldu. Çok güzel çıktı, gördün mü?
Yağmur, dişlerin nerede?
Hı.
Dişleri de çıkmış.
Hepsi düştü.
<laughs>
Yerlere savruldu.
Ama şu an çıkıyorlar değil mi?
Evet.
Bayağı dolmaya başlamış dişlerin.
Şimdi, dur. Neyse burada yedek bir tane vardı. Bunu neyse şuraya koyalım. Şimdi bu burada kalsın. Bak sakın yeme he. Senin önünde balın var. Ya da bunu yeme. Bu tatlı. Sana yapacağım birazdan. Şimdi şuraları bir düzenleyelim. Biz bunu kullandık değil mi? Evet.
Evet.
Bizim mutfağımız niye bu kadar dağınık? Biraz eğer evet.
Neden? Toparlaman gerekiyor.
Şöyle toparlayalım. İlk önce şunu şöyle koyalım. Sen yedin mi? Ben bitirdim. Tamam. Kapağını örtelim, hemen koyalım. Heh, yıkayalım. Sen de çikolatanı bitirdin. Tamam. Bu diğer çikolatayı buraya koyalım. İki tane vermiştim, yemedim. Şunu da iki. Suyumuz ışıklı su.
Çok güzel.
Şöyle yapalım da al. Bakalım. Tamam, bu biraz kokuyor. Tamam. Şimdi bakalım.
Toparladın mı mutfağını?
Evet ben yedim mi?
O zaman ne yapalım? Misafirlerin yemek yesin orada.
Onlar yemişler.
Bitirmişler mi yemeklerini?
Hı. Evet. Ben biraz sakarım orada her şeyi düşürüyorum.
<laughs>
Yememiş. Tamam.
O zaman biz şimdi ne yapalım Yağmur?
Ne yapalım?
Arkadaşlarımıza veda edelim. Sonra biz tekrardan devam edelim.
Yok.
Olur mu oyun oynamaya?
Niye? Tamam.
Olur mu? Peki o zaman arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Bye bye. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.